Bugün bugünkü kahvehanelere vallahi bir öküzü sokun ineği on dakika katılamaz. Öyle hava bozuk orada. Bir öküzü sok köy kahvesine, kasaba kahvesine on dakikadan fazla kalırsa kendi bana nevası söyle. Orada adam sekiz saat oturuyor hayvan ya. Ulan sende akciğer yok mu? Sende haya yok mu? Sende hiçbir fazilet yok mu? Orada oturuyor mu ya? Orada ömür tüketilir mi? Orada hayat tüketilir mi? Orada insan ömrünün cevherleri akıtılır mı? Bu adamlar nasıl hesap verecek Allah'a? Benim aklım almıyor. Müthiş bir şey. Hele meyhane, hele kumarhane, ah ne minnen ne haneler var. Adam oralarda ömrünü tüketiyor, harcıyor, bozuk para gibi korkunç şekilde gafil, cahil, kain hayatını tüketiyor. Nasıl hesap verecek bu adam? Halbuki Efendimiz bu ayeti ilahiyenin sümme le tüselünne yevme izin anin naim ayetini tefsir ederken şu hadisi sahihi buyuruyorlar. La tezulu kadema abdin hatta yüsele an umrihi fima etnâ. Çok ciddi bir hadis. Allah-u Teala yevmi kıyamette, kıyamet gününde an umrihi, ömür kelimesi Arapça zaten ömür diyoruz. Ömrünü nerede harcadığından soru sorup cevabını, hesabını almadan bir adım attırmayacak insana. La tezulu kademe abdin. Hiçbir kulun ayağı bir santim gitmeyecek hatta yüz eve an umrihi fi ma ömrünü nerede tüketmiştir? Bunun hesabı verilmeden hareket yok. Bunun hesabı verilmeden sevkiyat yok. Giriş yok yani. E kardeşler, değerli kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Bakın günümüzü oruçla geçirdik, Gecemizi de inşallah bakın sohbetle, nasihatla, namazla, teravihle, sahurla, seherle, teheccütle geçireceğiz inşallah, geçiriyoruz. E bu şekilde devam ederse hayatımız Allah'ın lütfuyla Rabbimize hesabımızı vermeye çalışırız. Ama bunların hiçbirinde payı olmayanlar ne cevap verecek? Çok mühim. Ömrümüz çok önemli. Yevme izin aninna, sayılı günlerin sebebi hikmeti bu, sayılı olması demek, yani hesap verilecek demektir. Hani şimdi ticari taksilerden birine biniyorsunuz. Ticari bir taksi, sarı renkli. Biner binmez taksi mesleği adam açıyor mu açmıyor mu siz söyleyin. Niçin açıyor? Cevabını isteyelim. Niçin açıyor? Hesap almak için mübarek kardeşim hesap çalışıyor ya. Taksimetreyi keyfini açmıyor. Senin aleyhine hesabı tespit eden bir alettir o. Adımını attın, taksi hareket etti, taksimetre açıldı, tık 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 tık, senin cüzdanını kemiriyor. Cüzdanını kemiriyor, kasanı kemiriyor. Her geçen dakika, her geçen gün ömrümüzü kemiriyor mu, kemirmiyor mu? Soruyorum. E neyi bekliyorsunuz peki? Tevbe edecek adam hele diyor, yarın olsun da tövbe ederim. Sigara içen adam hele diyor şu bu sene de gelsin de seneye sigarayı terk ederim. Sigarayı terk etmeden sen sigarayı terk edersen ne olacak? Toprağın altına gömülürsen. Haksızlık eden adam, falanın hakkınıca hele bu sene katla seneye öderim diyor. Ya bunlar çok büyük cahillik alametidir. Hiç kimsenin elinde yarına çıkacağı, akşama veya sabaha çıkacağı hakkında kesin bir kanıt, belge, bilgi olmadığına göre bir Müslümanın beklemesi veya bekletmesi cahillik alameti midir, değil midir? Zaten bilmiyorsun ki. Neyi bekletiyorsun kardeşim? Onun için kesinlikle değerli kardeşlerim zamanımızı iyi geçirmemiz, dolu dolu geçirmemiz, canlı canlı geçirmemiz, sevaplı, hasenatlı, çok mükemmel hayırlarla, hasenat ile, tevbe ile, istiğfarla dolu geçirmemiz lazım. Vallahi hayatımız boşa geçiyor. Bu açıdan meseleye bakmak lazım. İşte Ramazan günleri de Cenab-ı Hakk'ın burada ifade buyurduğu gibi Eyyâmen ma'dûdâ, aman sayılı günlerdir, geçiyor, dikkat edin, ifadesi kullanılmış. Yeryüzünden almamız gereken en kıymetli şeyleri iyi bilmemiz lazım. Şimdi mesela sizi bir hiper markete soksalar. Ne var bu hiper Büyük ticari merkeze. Efendim 35 bin çeşit mal var. Geçen aylarda Beylikdüzü'nde bir market açılmış. O marketin içinde 35.000 kalem mal var, korkunç, tüketim malları. Size deseler ki, şu mağazaya gireceksin, 35.000 çeşit mal var, ama 5 dakika içeride kalacaksın, ne alırsan o senindir dese, gider de kabağa sarılır mısın kabağa? Ya Müslümanlar ne güne duruyoruz biz ya, neyin peşindeyiz? Adam gitmiş, ha çocuk olsa gire oyuncağa sarılır. Yani pamuktan yapılmış bir ayı, ayı oyuncağına sarılır. E çocuk bu. E bizim bundan farkımız ne? Neye sarılıyoruz dünyada? Neyin peşindesiniz? Toplasan toplasan mal, mülk, servet, sermaye, döviz, möviz toplasan ancak belki vehbi koç kadar toplarsın. Onu aşamazsın. E adam hepsini bırakıp gitti mi gitmedi mi soruyorum. Demek ki neyi alacağını, neyi yakalayacağını çok iyi bilmek lazım. Çok iyi bilmek lazım kardeşler. Öyle insanlar var ki parası eline geçen parasını değerlendirmek için avcının avını beklediği gibi döviz kulübelerinin, döviz büfelerinin kapısında doların ve markın yükselişini bekliyor. Dolar yükseldiyse cebindeki parayı dolara, öbürü yükseldiyse ona, bütün gününü böyle geçiren ahmaklar var. Böyle hayat olur mu ya maddeyle, eşyayla, ebedi alemi, ebedi saadeti, toprağın altını düşünmeden yaşanır mı kardeşler? Ne güne kalıyoruz, ne güne yaşıyoruz, neye bakıyor, hedefimiz ne, amacımız ne, istikametimiz ne, bu musalla taşından kalkıp gidenler nereye gidiyor? Nereden geldik, nereye gideceğiz? Bunu düşünmeden, bunu anlamadan, bunu ızdırabını çekmeden yaşamanın ne anlamı var? Vallahi yeryüzünün en mühim iki suali vardır. Nereden geldiniz, nereye gidiyorsunuz? Ramazan bize bu şuuru vermesi lazım. Ramazan-ı Şerif bize bu şuuru vermesi lazım. Ramazan'da bakın yemekten, içmekten ve nefsin bütün arzularından, şehevi arzulardan kesiliyoruz. Zaten oruç demek bu demek. Bu ne işaret ediyor? Yaşadığımız hayatın içinde Allahu Teala senede bir ay durup dururken niye elimizden ekmeği alıyor? Niye ağzımızı bağlıyor? Niye cinsiyetimizi bağlıyor? Allah'ın bundan haşa ne menfaati var? Ama bizim önem bizim için çok büyük menfaat var burada. Niye? Her gün Ramazan orucu imsak saatinde ağzımızı çalkalayıp da iftara kadar ağzımıza bir şey almamaya, yani oruç tutmaya niyet ederken Rabbimiz şu işareti vermiş olmuyor mu? Ey kulum! Bir gün gelecek ki ruhun bedenini terk edecek. Ruh bedenden çıkacak. Bedenin çuval gibi yığılıp yerde kalacak. Dünyanın en lezzetli yemekleri de gelse artık ruhun çıktığı ceset o yemekleri alabilir mi? Alamaz. Bitti sen için O halde her günün orucu, imsaki, iftarı adeta ey insan, ey Müslüman bir gün gelecek temelli yiyemeyecek hale geleceksin. Hiçbir şey yiyemeyecek olacaksın, içemeyecek hale geleceksin yakınlarını, hanımını, manımını artık bulamayacaksın. Ebediyen hayattan ve dünyadan ayrılacaksın. İyisi mi şimdi ne oruç tuta tuta bu akıbete çalış, bu akıbete alış diyor mu demiyor mu? Vallahi bu mesaj verildi. Orucun insana verici mesaj budur. Bir gün gelecek, sade soframızı değil, evimizi, barkımızı,